Arkadaşlar Kanatlılaralemi Samsun kanalından herkese bir köy ortamından selamlar. Evet. Ablacığım nasılsın?
İyiyim hamdolsun yavrum işte.
Hay maşallah, hay maşallah.
Pekmez kaynadın, yersin ha şimdi yer.
Şimdi göstereceğim bunu nasıl yaptığını da anlat o zaman.
Anılaraktan. Ben
Şimdi bu nedir?
bu pancar pekmezi yavrum bu.
Pancar pekmezi.
Pancar pekmezi bu. Dün annengil geldiler.
Heh.
Bunu soyduk.
Soydunuz birlikte.
Soyduk, ondan sonra kaynattık. Ondan sonra da bir torbaya koyduk, geçirdik.
Evet.
Ondan sonra da tavaya koyduk, tava kaynağı yavrum.
Şimdi bir şey soracağım. Ben de öğreneyim bunu şimdi.
<laughs> Soyduk.
Şimdi pancarı soydunuz. Pancarı içine attınız.
Kazana koyduk.
Ha, kazana koydunuz.
Kazana koyduk, kazanda kaynattık.
Bu kazanda kaynattınız bunu.
Kaynattık.
Bunun posasını çıkarttınız. Aha, posası bu pancarın.
Ya, bu.
Bu posası. Şimdi ondan sonra burada da varmış.
Orada da var.
Posası bu.
Ha.
Bunu bir şeye kullanıyor mu?
Onu de daha, aha bu gelinimiz torbaya koyuyor, üstüne çöküyor bak ağacına.
Ha.
Ha, buradan su çık.
Ne yapıyor?
Bunu süzülüyor işte, bir torbaya koyuyor.
Tamam.
Süzüyor. Ondan sonra elekten elek getirip buna koyuyor.
Bir dakika, ben kafam karıştı şimdi.
Tamam. Ha.
Kafam karıştı. Herkesin karışmıştır. Ben sıradan gideceğim bir daha. Dur bak öğrenelim ama herkes bu şeyleri, örfleri, adetleri, geleneksel pekmezleri bilelim.
Anam çık. Yavrum. Yavrum ini bu ini şimdi.
Şimdi ha tamam, ona geleceğim şimdi.
Heh.
Bunda biz pancarı kaynatıyoruz, doğru mu?
Kaynatıyor.
Kaynattık pancarı.
Soyuyor, soyuyor, kaynatıyor.
Soydunuz pancarı, bildiğimiz şeker pancarını kaynattık. Bunda kaynadı.
Kaynatıyor.
Ondan sonra aldık.
Aldık de bu şey akanı göster.
Dur. Bu akmaya gidecek mi bu?
O akmaya gidecek.
Heh, şimdi bu hale geliyor değil mi?
Ha ya o hale gel.
Bu hale geldi posası.
Ha.
Sonra buradan bunu alıyoruz.
Alıyor de o tahtanın altında çuvala koy.
Abla,
Göster emmi, göster.
şimdi bunu ne yapıyoruz? Şunu çuvalın içine koyuyoruz değil mi?
Hı hı, şunu oradakini.
Tamam. Çuvalın içine koyduk posayı.
Hı.
Sonra
Kaldır döndür emmi, kaldır döndür emmi.
Suyu da buraya koy.
Koysun çuvalı, kaldır döndür.
ha, bir kaldır. <laughs> Bir kaldır bakın arkadaşlar. Şunu bak şöyle bak.
Şöyle.
Aha bak. Tamam. Tamam abla, gördük. Yerine koyalım şimdi.
Dur, çevireyim de.
Ha, çevireceğim bir de onu.
Şöyle yapıyor.
Bak olaya ya. Onu da koydun.
Böyle akıyor suyu.
Ondan sonra tamam, otur şimdi. Şimdi otur, ben şimdi bir şey soracağım. Çok önemli. Ben de öğreneyim bak, şeker pancarını lezzetle yiyoruz, onu anlatacağım birazdan da. Şimdi bunun yeniden suyu akmaya başladı ya.
Ha.
Bu su ne?
Su ne mi?
Bu su, akan suyu ne yapacaksın?
Pekmez oluyor şimdi. Daha tavada kaynayacak.
Ha, bu akan su pekmez mi olacak?
Şimdi bu, şimdi onu alacak, bunu koyacak yerine.
He, şimdi anladım.
Bu pekmez olacak bundan.
Tamam, kafa şimdi çalıştı.
Ha.
Suyunu çıkartıyorsun şu anda, bu suyu buradan alacağız.
Ha ha. Ha.
Doğru ateşe.
Ateşe, tavaya.
Ateşe götürdüğümüzde o su kaynata kaynata bu hale gelecek.
Usta. Kaynata kaynata bu pekmez olacak.
Ya bunu nasıl keşfetmişler ya?
Ya. Ne bileyim ben ya, de ne zamandan bu yana böyle yapıyor işte ya.
Değil mi?
Yapıyor, olduk bittik böyle yapıyor işte.
Bu kaç saat kaynayacak böyle?
İneş kadar kaynayacak.
İnene kadar, koyu olana kadar değil mi?
İneş kadar. Koy olaş kadar şimdi abi ettimcik, abi yapraklandımcık alıyor. Açık az kaldı bu şimdi, az kaldı.
He. Değil mi? Az kaldı.
Az kaldı yavrum.
Şimdi bu kadar pekmezi kaç kilo pancardan yapıyoruz? Çıkıyor.
Bilme, tartmadık ki yavrum.
Tartmadın mı? Göz kararı.
Tartmadık ya. Ya tartmadık yavrum.
Buradan kaç kavanoz pekmez çıkar?
Küçük kavanozundan bir dünya çıkar.
Bir dünya.
Ya şey ha bu.
<laughs> Bir dünya derken?
Aha bunlar var ha. Daha bunlar var ha. Bundan iki mi çıkar, üç mü çıkar işte bundan.
He.
Şunlarla.
Şu ha şeylerden 5 litreliklerden 7 kilo alıyor.
Ha, ha. Bunlar 7 kilo alıyor bunlar.
O zaman her kavanozda 1 kilo olduğunu düşünürsek 21 kavanoz kesin çıkıyor.
Ha çıkar çıkar.
Tamam, süper.
Çıkar yavrum çıkar.
Şimdi buna ne diyoruz biz? Pancar pekmezi.
Ha pancar pekmezi.
Tamam, pancar pekmezi diyoruz.
Herkes biliyor ya bunu, doktorlar hep biliyor pancar pekmezini.
Ya
Doktorlar diyor ki pancar pekmezi yiyin diyor. Doktor bilir.
tamam, oraya da geleceğim. Şimdi bunu biliyor diyorsun herkes de.
Ya.
Bence herkes bilmiyor.
Bilmiyor he mi?
Bilmiyor.
Bilmez yavrum bilmez.
Bilen var, bilmeyen var. Bir de bunu nasıl yiyeceğini de bilmiyor insanlar.
Dur.
Şimdi benim bir yiyiş tarzım var. Onu anlatacağım.
Ha.
Bir de seninkini de dinleyeceğim.
Ha.
Şimdi bu pancar pekmezini yaptık.
Ha.
Ne kadar dinlenecek? Kavanoza koyduktan sonra.
Soğuy bir dakika soğuy ya. Soğudu hemen yiyin hazır.
Ondan sonra hemen yenmeye hazır mı?
Hemen ye.
Tamam, süper.
Her zaman ye.
Bunu insanlar nasıl yiyecekler?
Senelerce ye. Senelerce koysuna koysuna yesinler. Bir şey olmaz.
Hiçbir şey olmaz, bozulmaz.
Yo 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 yo.
Vay be, miyat olayı yok o zaman.
Bozul. Bozulmaz yavrum.
Neyle yiyecekler bunu insanlar? Biz nasıl yiyorduk?
Ekmeğine yiyip yavrum.
Ekmekle yiyorsun.
Ha.
Ama ben bunu bir şekilde çok seviyorum. Ben bunu yoğurdun üstünde.
Ha, ha, o da yeni.
Bak ben yoğurdun böyle bu dolaptan çıkmış yoğurdun üstüne koyup yemeye bayılıyorum arkadaşlar.
Anam, anam, anam. Ha, koyuluyor, koyuluyor, koyuluyor.
Kimler geldi? Kimler gelmiş?
Anam benim kızım, kızım hoş geldin.
Kızım Mercan, Meva Şencan, Fazlıcan Şencan, Naile Şencan, Saygılar.
Mercan'ım, Şencan'ım, hoş geldin. Ay yavrusu.
Bugün doğum günümü yapacağız.
Anne.
Evet, bugün
Allah Nazlı'ya
Doğum gününe gel halası.
Fazlıcan'ın doğum günü.
doğum günün kutlu olsun ben gelirse.
Akşam gel doğum gününe Fazlı canım.
Evet.
Tamam mı?
Aha.
Ha.
Tamam. Şimdi Mercan, bu videoyu izlersin.
Bugün yapacağım.
Ben biraz anlattım.
Yenge kolay gelsin.
Pancar pekmezi yapılıyor şu anda.
Ya.
Tamam mı kızım? Pancar pekmezi yapılıyor. Şimdi bunu anlattık. Ben yoğurdun üzerinde çok seviyorum.
Yenge yoruldu. Ay.
Gelinimiz sabahtan geldi hiç abi gelin. Adem'inki.
Kaç saattir şimdi sürüyor bu böyle?
Bu şimdi az kaldı ya, inecek.
İnecek.
İnecek, ben sana şimdi pekmezi koyar, yollarım Kadir'le bakarsınız.
Hay Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Ya girsin.
Daha dur.
Şimdi söyle kızım.
Girsin.
Arkadaşlar ben en çok üzüm pekmezini severim.
Heh.
Gerçekten.
Ama yani o bildiğimizlerden değil yani.
Heh.
Onun bir farklısı ben de pek bilmiyorum ama hayatımda bir kere tattım
Heh.
Kolay gelsin.
ama üzüm pekmezi.
Benim
Pekmez üzümden yapılıyor ama onu
kızım, güzel kızım.
Abi selamünaleyküm.
daha bol katıyorlar herhalde.
Aha Kadir amcayı da al Kadir amca.
Farkı o.
Evet.
Aa benim adamım.
Evet. Kadir abi hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk abi.
Merhaba. Pancar pekmezinin orijinal köyde yapılışını çekiyoruz.
Aa çok iyi, çok güzel, çok.
Herkesle paylaşalım.
Tencere getir bakalım ya.
Bu geleneksel pekmezlerimizin insanlar tarafından bilinmesi lazım olduğunu
Hala tencere nerede?
Çok iyi bir şey, çok yerinde
düşünüyorum.
Ha.
bulmuşum, çok iyi bir şey.
Aynen.
Çok güzel.
Hey gidi abim benim ya.
Ondan ne diyecektim? Bakın bak kızım, kız gel buraya.
Mercan gel.
Gel.
Ana.
Gel bak gel, bunlar hep
Ay maşallah.
Benim de babaya benzer.
akrabaların kızım benim evet.
Benim babaya benzer olur mu ya?
Değil mi?
Hay
<laughs>
Kızım sana.
maşallah.
Ay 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 maşallah maşallah.
Aynı kızım, aynı, aynı.
Ay bir de kızım.
Şimdi bunun faydaları neler?
Sen adın ne kızım?
Abla.
Maşallah.
Bunu
Güzeldi.
Mercan.
Ha Mercan ha.
gelin hanıma mı sorayım? Geline mi sorayım?
Ya.
Evet, kazlarda biz gelince, Kanatlılaralemi gelince kazlar da hemen geliyor arkadaşlar.
Ana Mercan.
Aynen.
Mehmet Hoca, Kangal Samsun çiftliğinin sahibi. YouTube kanalı Kangal Samsun.
Mesafe, mesafe. Doğru abi, haklısın.
Nasılsınız?
Haklısın.
O da burada geldiler.
Sizi görünce iyi oldu.
Hala nasılsın? Abla, aleykümselam abi, hoş geldin. Bu pancar pekmezinin faydalarını bize bir söylesene.
Vallahi bilemem ya. İlaç.
Ne ilaç yani, neye yarar bu?
Her şey ilaç ne bileyim.
Neye yarar? Abi sen biliyor musun?
Öksürüğe, bronşite,
Biliyorum.
Ha, öksürük, bronşit.
hep öksürük. He.
Ateş olan.
Öksürüğe birebir.
Evet.
Hı hı. Öyle mi diyorum ben birebir?
Değil mi?
Hı hı.
Evet.
Öksürüğe, bronşite, böyle bunun gibi şeylere.
Değil mi? Böyle bağışıklık sistemi güçleniyor.
Hı hı.
Mercan nereye gidiyorsun? Nereye?
Hı hı. Şimdi
Ha söyle kızım.
Eve bakacağım.
Hangi eve? Yengene mi?
Bir de yoruldum ya.
Gerçekten mi kız?
<laughs> Evet. Gidiyoruz gidiyoruz, uzun bir yol ama bu.
Gerçekten. Daha geri mi döneceğiz sen şimdi?
Evet. Dizim acıdı.
E yanımda dur.
<laughs> Görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Tamam hadi. Doğum günü hazırlıkları için gidiyorsun değil mi?
Arkadaşlar köy kazları da burada. Yerli kazlarımız. Gördüğünüz gibi ses çıkartmakta üzerlerine yoktur. Maşallah maşallah, afiyet olsun çocuklar. Afiyet olsun. Saldırı var. Arkadaşlar köy kazları bizim kazlara benzemez. Bağırarak konuşuyorum. Hiç affetmezler, saldırırlar. Bakın. Evet arkadaşlar. Şimdi pancar pekmezinin yapılışını sizlerle en azından sizlere aktarmaya çalıştık. Ve ben bunu bir tekrar edecek olursam yine önemli.
Yeter.
Ha yavrum yine çekeceğim.
Burada ilk önce pancarlar kaynatılıyor.
Dur, dur, dur pancar.
Sonra
Aa, neyle böyle şey değil mi? Sen aç pancar ayırdım ben. Çocuklar gelecek dedim ya.
evet şimdi gerçekten tam pancarlar atılacak, onu gösterecek Melia yengem. Burada posaları buraya geliyor. Ablam orada oturuyor. Arkadaşlar oturmasıyla çıkan su buraya getiriliyor.
Ver yavrum.
İşte bizim de annemiz
Anne evet.
burada böyle kaynatılıyor.
Pekmez kay.
Ve ondan sonra afiyetle sabah kahvaltılarında, akşam yemeklerinde. Evet.
Beşinci tava kaynadı şimdi son bu herhalde.
Maşallah, maşallah, maşallah.
Akşam yine koyacak dedim.
Bunlar sabah kahvaltılarında, akşam yemeklerde sonra tatlı niyetine yoğurdun üzerine dökülerek
Ya ha, yemeğine yeni işte. Ha?
Aynen.
tatlı niyetine tamamen organik, doğal şekerden, yani yapay değil doğal şekerden, şeker pancarının doğalından olan bir pekmez arkadaşlar.
Doğru. Bu da nasıl gözü göründü bu.
Bunu tatmayan arkadaşlar vardır.
Yenge.
Gerçekten şunu samimi söylüyorum. Herkesin ağız tadı farklıdır ama şeker pancarı pekmezini tadan herkes ömrü boyunca şeker pancarı pekmezini yemeye devam edecektir. Bu kadar garanti veriyorum.
Ya doğru.
O kadar güzel, lezzetli bir tadı vardır. Onu da herkese söyleyeyim.
Sağ olasın yavrum, sağ olasın.
Siz sağ olun, bu yöresel pekmezlerimizi siz
Hepsi mi şurası var mı da?
Biri yemesin şurası, diğerini de yeniden koyacak şimdi.
bizlere ulaştırıyorsunuz.
Öyle mi?
Ya.
Arkadaşlar kaynamaya bir bakın şöyle.
Yeniden koy.
Tamam geldim yavrum hadi.
Oldu Mehmet'im, oldu.
İşte.
Bak bak Mehmet'im bak.
Ay maşallah. Evet.
Onunla kaynasın şimdi.
Kaynasın da sen.
Bana ilk dokunan yarışı kazanacak. 3, 2, 1, başla. Evet. Alican önde. Fazlıcan arkada. Mercan geliyor. Evet. Fazlıcan'ı Mercan yakalıyor. Fazlıcan, Alican önde birinci. Koş Mercan. Koş kızım. Az kaldı kızım, koş. Mercan koş kızım. Koş kızım. Evet, son hatayla. Son hatayla. Ve yine kızım kazandı. Ve son hatayla Fazlıcan ikinci. Yine Mercan. Yine Mercan. Alican. Alican üçüncü oldu.
Arkadaşlar! Burada ben terimi akıttım ve kazandım. Bunların hiçbiri boş değil. Biliyorum kaburgam kırılıyor.
Çok güzel. Çak çak. Aferin sana.
Orası kapıya koş.
Harikaydın.
Kapıya gerçek.
Harikaydın.